Mutlu günler sevgili izleyenler. Ajans Gün İçi kuşağıyla karşınızdayız. Saatlerimiz on dört elli beşi gösteriyor. Yurttan ve dünyadan en sıcak başlıkları aktaracağız sizlere. Önemli ve kritik başlıklar var. Bugün de terörsüz Türkiye sürecinde kritik bir haftaya girildi. Başkan Recep Tayyip Erdoğan bugün DEM Parti İmralı heyetini kabul edecek. Ee, çok az bir vakit kaldı. Hemen o yüzden Ankara'ya dönelim ayrıntıları almak için. A Haber muhabiri Hatice Kübra Bal takip ediyor. Son gelişmeleri hemen kendisinden dinleyelim. Başkan Erdoğan DEM Parti heyeti görüşmesi an itibariyle başladı sevgili izleyenler. Bu arada Ankara stüdyolarımızda uluslararası hukuk uzmanı doçent doktor Levent Ersin Oral da aramıza katıldı. Hocam siz de hoş geldiniz.
Merve Hanım, hoş bulduk. İbrahim Bey'e, değerli izleyenlerimize saygılarımı sunuyorum.
Sağ olun Levent Hocam, teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Buyurun İbrahim Hocam.
Ee,
Evet. Bu noktada bir de Ankara stüdyolarımıza dönelim. Levent Ersin Orallı hocam da e, bekliyor bizi. Şimdi hocam özellikle ben de şu noktada size dönmek istiyorum. Silah bırakma sürecini e, değerlendirelim. Silah bırakma süreci nasıl işleyecek? Silah bırakmayla birlikte Türkiye'nin ekonomik, sosyal ve kültürel kalkınmasında da nasıl bir döneme girmiş oluruz sizce?